Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda FLAP'ta Temmuz ayında nasıl davranmak lazım? Elimden geldiğince bunu aktarmaya çalışacağım yatırım tavsiyesi olmadan. Öncelikle planlarla gidelim. Diyelim ki bu hissede maliyetiniz yüksek, on buçuk lira, on bir lira. Buna göre bir plan çizelim ilk başta. Arkadaşlar eğer kenarda, kıyıda, köşede paranız yoksa, bakın tüm paranızı FLAP'taysanız veyahut yüklü miktarlarda FLAP'taysanız, yani köşede nakdiniz var ama yüklü miktarda FLAP'taysanız bunu uygulamaya çalışın derim bence. Bir miktar e, yarın FLAP, pazartesi, salı yani on bir on Temmuz'da bir miktar daha çıkıp yedi buçuk bölgelerine gelirse arkadaşlar yüzde beş yüzde on zararına da olsa lütfen çıkın. Daha sonra çıktıktan sonra aşağıya gelirse o çıktıklarınızı tekrar alıp alsat yaparak bu küçük miktarla zararımızı azaltma politikası güdebiliriz. Yok, siz sattıktan sonra çıkmaya devam etti. Önemli bir direnç olan sekiz seksen alanına gitti. Yani şu bölge. Bakın daha önce bu bölge sekiz seksen alanı defalarca destek olarak çalışmış. Şimdi karşımızda direnç olarak çıkacak. Buraya gelirse yine zarardaysanız yüzde beş yüzde on, eğer kârdaysanız yüzde yirmi pozisyon azaltın. Çünkü burada önemli bir kâr satışı gelebilir. Ne olur siz sattınız, tekrardan aşağıya geldi. O sattığınız miktarla tekrar alıp bir alsat olayına daha girebilirsiniz. Burayı da not ediyoruz. Eğer sekiz seksenin üstünde günlük kapanışlar gelirse arkadaşlar hedefi e, FLAP'ın Temmuz ayında on bir buçuk bölgesi olacaktır. Ağustos'ta bu rakam on birlere doğru kayıyor. Diyelim ki FLAP sekiz seksene geldi. Üstünde kapanışlar yaptı. sekiz doksan dokuz liralara zorluyor. Ama bir anda dokuz liradan gününü sekiz seksene çevirip sekiz seksenin aşağısında kaparsa, eğer bu hissede günlük alış satış yapıyorsanız sekiz seksende sizin stop noktanız olsun aşağısında. Bunu da e, kısa anlık olarak, e, anlık alsatlar olarak not olarak ekleyelim bir kere. Eğer FLAP on bir buçuğun üstünde günlük kapanışlar yaparsa Temmuz ayının sonunda, o zaman farklı bir e, kapı açılıp o eski zirvelere olan, e, yani eski zirvesi dedim iki bin yirmi üç yılbaşı işte ilk ay, ilk ayı on yedi bölgelerine doğru hareket yolculuğu başlar. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Şimdi gelelim baş kısma. Eğer FLAP arkadaşlar diyelim ki e, işte yedi buçuğa yedi yetmişlere geldi, sattınız. Siz sattıktan sonra Eğer Flap'ı altı seksende görürseniz burası da e, iyi bir alsat noktası olur. Günlük alsatçılar için, Flap'ta günlük alsat yapanlar için altı seksenden e, alabilirseniz alırsınız, altı yetmişlere stop koyarsınız ve daha sonra yine yukarıda karla satmaya çalışırsınız. Diyelim ki olası kötü bir durum oldu, borsada eksi eksi gidiyor bütün kağıtlar, FLAP da öyle. Burada önemli nokta Flap'ta altı noktası olacaktır. altı lira bölgesi olacaktır. Eğer Flap'ta böyle kötü bir durumda altı liranın aşağısında fiyatlanmalar görürseniz maliyet düşürmek için aceleci olmuyorsunuz, olmayın. Çünkü altının aşağısında önemli bir destek kırılır ve kendisini tekrardan beş otuz bölgesine kadar götürmek ister. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun. Videolarımın yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.